Herkese merhaba arkadaşlar, bugün kendim kuşlar için yuvalık yapıyorum bir. İlk öncelikle ince bir tahta buldum, tabii ki kesmeden önce yıkadım. Tahtada yamukluk vardı, keserek düzelttim. Kestim. Yukarıda da bir yamukluk var, onu kayıda almamışım. Şimdi de ortadan ikiye bölüyorum. Bu parçalar yan duvarlar olacak. Hafif yamukluk var, orayı da törpüleyeceğim. Törpüledim. Şimdi altını kestim. Ortalama böyle bir yuva olacak. Şimdi de bütün parçaları pisliğinden arındırıyorum. Kir ortada. Arka kapağı da kesip yıkadım. En son olarak hepsini kurumaya bıraktım. Bu video bu kadardı. Bana eksiklerimi ve yuva ile ilgili bütün görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim.